Arkadaşlar merhaba, evime hoş geldiniz. Yılbaşı için böyle güzel biz kalabalık burada bir çekim yapıyoruz. Şimdi e, bundan önce aynı gün e, tavuk çektik, fırına verdik. Şimdi biz hindi dolduracağız. Aslında hindiyi yarın falan, yarından sonra yapacaktım ben kendimize. Ama çok isteyen oldu. Yani ben çok yılbaşı kutlayan bir insan değilim. Herkesin tercihine bırakıyorum tabii ki. Ama hani istek çok oldu diye bugün hindi dolduracağız bir de. Şimdi hem tavuğu hem hindiyi bir gün arayla inşallah yayınlayacağım. O yüzden kıyafetlerimizi de değiştirmedik. Fatma ablayla yola devam. Şimdi Fatma abla bize hindinin e, ilk işlemleri nasıl e, temizleniyor onu gösterecek. Değil mi Fatma ablacığım?
Tabii.
Ne yaptın? Uçlarını kestin.
Ha, uçlarını.
Fatma abla dur dedim ben hemen. <laughs> Şeyini falan yani yap bakalım Fatma ablacığım ya. Ben de köyde yaptığımı çekerim artık. Yaparsam.
Dolduracaklar. Şunları kesip alıyorum ben şöyle.
Kanatlarını mutlaka alıyoruz.
Ha, bunları da.
Ben küçük bir hindi aldım. Hani tarif olsun size. Bu yılbaşından önce çekmeye çalıştım ki yani faydası olsun bari diye.
Ay şey önüne.
Yok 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 bir şey olmaz Fatma ablacığım. Ben unuttum gene tabak vermeyi.
Şunu alsam mı? Alacağım, bu yenmiyor.
Al al, ben de alıyorum. Ben genelde doldurmuyordum da hep böyle iç pilav yapıp tepsiye koyuyorum Fatma abla.
Aha.
Bunu da haşlayıp fırınlıyorum ya da tavada alt üst yapıyorum, kızartıyorum. Ee, onun üstüne koyuyorum genelde. Ama sen çok güzel yapıyorsun bu işi. Ben de bu sefer dolması olsun istedim.
Dolması. Ben buralarını temizledim.
Heh, temizledim.
Şimdi bunu yıkayacağız.
Şimdi
Yıkayalım da.
heh.
Bunun içine
Şimdi bunu yıkayacağız.
yıkarken
Arkadaşlar bunu güzelce yıkayıp geliyoruz biz.
şundan koysam olur değil mi içine?
Arkadaşlar şimdi hindimizi yıkadık.
Çekim yapıyorlar.
Yarım çay bardağı yağ koyuyorum.
Nermin yemek çekimi yapıyor ya.
Burada iki bardak yıkadığımız pirinç var.
Fatma'ların teyze çekim yapıyor.
İki, bu bardakla iki bardak pirinç. Vurmadan olmuyor değil mi Fatma abla?
Olmuyor, olmuyor.
Olmuyor olmuyor.
Düşmüyor.
Bana çok ses yapıyorum diyorlar bazen de.
Ha, düşmüyor.
Düşmüyor valla. Ondan sonra
Ben böyle bir şeyden hiçbir şey anlayamadım.
şimdi bu hindinin içini hazırlıyoruz.
Böyle bir şeyden hiçbir şey anlayamadım.
Tavuğumuz pişiyor bir taraftan. Çok hamaratız. Bir sürü de kalabalığız, yiyeceğiz inşallah. Yabana giden bir şey olmayacak.
Üç tane orada neden
Suyunu koyuyorum Fatma abla.
Ha, koy koy.
Koyayım değil mi? Azıcık şunu alayım dur. Bu da çok küçük. Hadi iki bardak pirince iki bardak su koyacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bugün çok hamaratız, çok. Kadın budu köfte de yapacaktım ama o kaldı. Biraz fazla. Fazla oldu biraz ben bugün. Şimdi bakın burada bunu güzelim çok uzaksın ama yakın rahat çekebiliyor mu? Gel canım benim, gel.
Evet geldim. Geldim ablacığım.
Buna tuz koyuyoruz şimdilik sadece. Maydanozunu koyacağız. Arkadaşlar tavuğu, fırındaki tavuğun içine de maydanoz koyabilirsiniz. Ben onu inşallah araya sıkıştıracağım. Ondayken maydanoz yoktu ama söylemeyi unuttum koyabilirsiniz diye. İnşallah. Şimdi bu suyunu çekene kadar pişecek. Doğru mu? Ondan sonra malzemelerini koyacağız. Geliyoruz. Arkadaşlar suyu iki bardak suda, yarım bardak, yarım çay bardağı sıvı yağda, iki bardak pirinç, iki bardak suyu pişirdik. Şimdi içine bir çay kaşığı karabiberini ve ince doğradığım maydanozunu atıyorum. Ondan sonra birazcık kendine geldi mi ne yapıyoruz? Hindimizin içini dolduracağız. Dur bakalım. Şunu bir karıştıralım.
Tuzunu attın mı?
Allah öyle güzel olur. Mesela bunun içine ne yapabiliriz diye düşünürseniz. Karabiber attım ama tuz atmadım değil mi abla? Ben bunu attım.
Tuz atma. Tuz bilmiyorum attın mı?
Attım attım. Bunun içine isterseniz iç pilav gibi hazırlayıp da doldurabilirsiniz. Ama biz çok karışık sevmediğimiz için ben yine de yanına iç pilav yapıyorum bir de. İçinde sevmiyorum ben. İçinde yumuşuyormuş gibi geliyor. Ha, adet yerini bulsun böyle pişiriyoruz tamam ama böyle güzel oluyor. Öbür türlü iç pilav bana göre yumuşuyor. Şimdi arkadaşlar elimizi değecek kadar olsun içini doldurup dikeceğiz. Geliyor. Arkadaşlar şimdi içini dolduracağız hindimizin. Gerçekten çok güzel oluyor. Çok. Yani çok büyük bir hindi almadım ben. Ee, bu hindi yeterli. Üç buçuk kilo falan herhalde. Valla burada tencerem bile yok. Büyük tencerem. Anca bunu sığdırabileceğim. Hani bazen insanın başına bir şey gelince Fatma abla.
Hı.
Başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir diyorlar.
Aynen.
Yani garibimin çektiğine bak, doğru vallahi.
Aynen. Aynen.
Yol temizle, bir de şey doldur içini. Hmm. Çok güzel olacak inşallah. İğne ipliği de hazırladık.
Al ablacığım.
Yavaş.
İçini temizledik, hazırladık. İğnemizi temizledik, hazırladık. Hadi bakalım. Şimdi son aşamaya geldik.
Fatma bana bir peçete verir misin oradan? Çok.
Bizim izleyicilerimiz bekler. Güzel şey oldu mu beklerler.
Öyle mi?
Şimdi ameliyat bölümündeyiz.
<laughs>
Şu zarlı taraf var ya hani, içine kapatıyoruz onu değil mi ablacığım?
Aha.
Evvelsi gün köye giderken götürdüm büyük tenceremi. Nasıl pişman oldum. Sanki acilmiş gibi. Artık yapacak bir şey yok. Sığdığı kadar düdüklüye sıkıştıracağız. Arkadaşlar biz bugün tabii ki hani hep beraberiz, kalabalığız, çekim yapıp yiyeceğiz inşallah. Yabana gitmesin diye. Çünkü biz Hakan'la bunu yememiz mümkün değil. O yüzden düdüklüde yapacağım ben. Çabuk pişsin diye. Artık siz düdüklünüz yoksa bu kadar büyük, büyük tencerede pişirin. Çekebiliyorsun değil mi Güzin?
Nerelerini da ayarmışlar.
Gel sen bu tarafa abla, iyice çekebilsin. Bakayım tatlım. Teşekkür ederim.
Bunu kendimiz kestik mi temizlerken şey yarıyoruz içini.
Hı. Dikkatli açıyorsunuz.
Aha, dikkatli açıyoruz.
Dikmesi daha kolay oluyor değil mi?
Tabii daha kolay oluyor.
Maşallah ameliyathanede iş verirler sana Fatma abla. Oh, oh, oh. Gel Güzin gel. Şuraya bak nasıl dikti. Bak bak Allah'ını seversen. Bak bak.
Çiğ ete de zor batıyor.
Ete zor batıyor değil mi?
Hı hı, zor batıyor.
Bak. Maşallah maşallah. İşte bu. Bütün ayıbı kapandı.
Kapandı.
İnşallah düdüklümüz biraz küçük gelecek gibi ama büyük tencere olsaydı haşlayacak, yani onu da haşlayacaktık ama yapacak bir şey yok, değil mi Fatma ablacığım?
Öyle.
Elimizde ne varsa.
Pişer orada o ya. Rahat pişer pişer.
Pişer değil mi? Hadi inşallah.
Şurada bir bölüm daha var. Onu da dikeyim.
Yok şey, lütfen dikişli kalmasın.
Heh.
<laughs> Güzel olsun.
Şurada.
Ha, onu da dikiyorsun.
Tabii buradan çıkar pirinçler.
Hmm.
E, İnşallah biz de köy hindisini çekeceğim ama
Ya çok önemli buraları.
böyle bu biraz çok büyük.
Baksana bu çok kesmişler de.
Çok kesmişler bunu, çok.
Bunu şimdi çok zor oluyor kime.
Kesip boğazına dıkıvermişler şeyi, boğayın boynunu.
Aynı.
Ama çok güzelmiş, tazeymiş.
Aha, güzelmiş.
Leğen gibi bir şey olsaydı içine koyardım.
Oldu. Tamam.
Suya tutuyor.
Biri de arka tarafta işleniyor. <laughs> Ablacığım. Gel e, tatlım iyice çek.
Gel şey.
Heh, biraz daha ters çevirebilirsen. İşte bu. Bunun içine ne kadar su koyalım Fatma abla?
Dört beş bardak koyacağım. Dört beş bardak.
Ya, yarısı gibi olsun mu?
Ha, o
Arkadaşlar e, aşağı yukarı bir saatte hindimiz bir saattir pişiyor. Şimdi havasını aldırdım. Benim, e, herkes kendi tabii tenceresine, düdüklüsüne göre pişirme işlemini yapsın. Bayağı ne nasıl çıkarayım diye bir mücadelem var. İçini gösteriyor musun? Gel. Gel tatlım, bak nasıl güzel pişti. Suyu da içinde. Bu, bu sudan koysak pişirir fırın.
olur, ondan koyacağız.
Ondan koyacağız değil mi? Ya Allah ya Bismillah.
Ondan koyacağız. Evet.
Dur bakalım. Çünkü tencere biraz küçük.
Benim dediğim gibi yapın siz onu.
Halam oradan diyor ki benim dediğim gibi yapın. Hadi bakalım. Seyirci eşliğinde çıkarıyoruz efendim. Vallahi çıkmayacak.
Bakayım ben bu.
Kaydıracağım da yüzüme sıçrayacak diye korkuyorum. Dur.
Şimdi.
Ben onu alacağım. Çekiyor musun? <laughs> Rezil, rezil oldum.
Evet.
Kayıyor.
Köy.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Fatma sen de yardımcı ol.
Suyunu döküp tencereden
Hı hı.
Ben değil.
indireceğiz. Fatma abla. Heh. Neden gelmedi bu? Heh. Allah. Birlikten kuvvet doğar. İşte böyle. Şimdi bunun suyundan koyacağız değil mi içine birazcık?
Yatırsaydık iyiydi böyle ayaklarını.
Yatıracağım mı?
Böyle tabii yukarı ayaklarını ayakları dağılmış zaten.
Biraz şöyle. Ha yukarı, bu sırtı kalsın ya. Ben böyle koyuyorum daha güzel.
Kalsın kalsın. Tamam böyle kalsın. Ha.
Heh. Ve arkadaşlar illaki bu görüntü ufak tefek şey olabilir. Tereyağı sürüyoruz birazcık. Hı.
Biraz tuz eklesin. Biraz tuz ekle.
Tuz mu?
Bir kepçe de suyundan.
Tamam. Tamam.
Fatma siz onu ayaklarının tepeye ne getirdiniz? Alta getirseniz ya.
Tuzunu döküyorum.
Çok ha.
İyiydi.
Yani ben e, çok yumuşamadığımı yiyemiyorum bu tür şeyleri. O yüzden biraz fazla pişirme ihtiyacı duydum. Çünkü göğüs tarafı falan çok böyle kuru ve sert kalıyor. Şimdi arkadaşlar bu fırına gidiyor. Kızardığı zaman geliyoruz. Arkadaşlar hindimiz nar gibi kızardı. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Göster göster. Allah'ım Allah'ım. İnşallah dilerim herkes, isteyen herkes alıp yapabilir. Böyle güzel tarafını göstereyim bir de. Her yeri güzel de. Gerçekten çok güzel oldu. Emin olun ama e, ben bunu parçalamayacağım. Çünkü fotoğraf çekmem lazım. Nasıl olmuş Fatma?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel oldu. Nar gibi kızardı. İçini göstersem e, iyi olacak ama bildiğiniz, biliyorsunuz pilavını koyduk içine.
Şey, surayı
Böyle bırakacağım. Gerçekten. Belki fikir değiştirirsem sonunda çekerim. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Nice yıllar olsun. Güzel geçsin inşallah hepinizin. İnşallah yeni yılda güzel tariflerimle görüşeceğiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.